Bugün hem VAR'daki hem şeydeki e, sahanın içindeki hakem kötü şeyler hissettirdi. Ben adil olduğunu düşünmüyorum.
Ben hakemin kararlarıyla ilgili bir şey söylemedim.
Söylüyorum. Çaldılar penaltıyı. Ankaragücü Kasımpaşa maçında var. üç iki öne geçecek Ankaragücü Kulübü. Vermedi aynı penaltıyı.
Fenerbahçe maçındaki son dakikadaki penaltı değil. Bana verilseydi ben rahatsız olurdum. Fenerbahçe'nin kullandığı penaltı. Ben bunlarla ilgili bir şey söylemedim. Ama aynı pozisyonlar Anadolu takımlarına verilmiyor. Onu ifade etmeye çalıştım. Onu da bir düzeltelim burada.
Hangi standart? Bin tane örneği var bunun ya. Bin tane örneği. Niye bize olmuyor yani yani? Ben, ben eyvallah kelimesi bende yok. Ben bildiğim şeyleri söylerim. Hiç kimseden çekincem de yok, korkum da yok. Yani antrenörlük mesleği artık bir acayip bir hal aldı ya Türkiye'de ya. Ya Riva'dan çıkarttı adam yani. Bunun hani e, işte çıkmış bu takım lige. Doğru yanlış çıkmış. Ya sen yardım et yani. Ne var orada kalsa o sahayı bir kullansa. Çıkarıyor. Yok öyle var böyle var bilmem ne var. Ya bir sürü şey var hani ben millet insan okuyamıyor bazı şeyleri. İyi okumak lazım bazı şeyleri Türk futbolunda yani. Ya bu, bu lig bitsin diye herkes dua ediyor ya. Böyle bir sezon ya hepimiz bu işin içindeyiz. kırk yıl oldu ya. kırk yıl ya. Yani böyle bir sezon olur mu ya? Ben tekrar söylüyorum yani. Bu ortam hazırlıyorlar. Jöle gibi bir zemin hazırlıyorlar. Ben federasyonun içini çok iyi biliyorum. Bu jöle gibi zeminden doğru hakem de çıkmaz, doğru insan da çıkmaz, bilmem ne de çıkmaz yani. O jöle gibi her şeye burnunu sokarsan olacağı da bu olur yani.
Buradaki ana problem de çok geç karar veriyorlar, çok geç gidiyorlar ve oyun çok duruyor yani. Onu ifade etmek istedim. Tabii iki ayaklı bir maç. Yani Trabzon'da alacağımız sonuç ne olursa olsun bizi bir üst tura çıkarmayacak. İyi bir maç planı ve strateji yapmak durumundayız. İyi bir takım Trabzonspor. Ee, kupayı da kazanmak istiyorlar. Aynı şekilde biz de bu kupayı Karagümrük'e getirmek istiyoruz. İyi bir maç olacak. En azından eksiklerimiz yok. Yani eğer hani yarın öbür gün bir şey çıkmazsa full kadro maça çıkacağız. Ee, her şeyimizi vereceğiz maçla ilgili. Yani şimdi mesela bu haftaki işte e, e, atıyorum Kayserispor, e, Trabzonspor maçı az mı önemli? Veya işte her maçın kendine göre bir zorluk derecesi var. Eğer yapıyorsan herkese yap. Yani neye göre e, e, yabancı var hakem oraya geliyor? İkincisi bakın şimdi ben hani geçen söyledi, söyledim şeyleri, zemini doğru yapmak lazım yani. İyi bir zemin oluşturursanız bizim hakemlerimiz de bu işi yaparlar, ederler. Ama yıllardan beri gelen bir e, sıkıntı var.